Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Outlast'te yapılabilecek üç dört üç dört tane bug göstereceğim. Çok kolay yapılabilen, herhangi bir durumda sizi kurtaran bir bug. Ee, ilk olarak kapı bug'ıyla göstereceğim. Hazır önümde kapı var. Arkadaşlar kapalı bir kapı var. Tamam mı? Geliyorsunuz. Bak, press or hold zaten. Tıkla ya da basılı tut diyor. Böyle kapıyı açıyoruz. Kapıyı tam açarken şu kısma geliyor ya, şöyle. Şöyle açıldı. Karakter bıraktım, şu an açıldı. Geriye doğru zıplıyoruz. Şu an yapamadım. Göstereceğim için. Kapı açıldı. Geriye zıpladım ve kapıya bir daha zıpladım. Kapının üstüne çıktım. Bu kapı bug'ı. Kapının üstündeyim şu an. Yani gezebiliyorum da böyle. Baya mesela geldim, aşağı düştüm buradan. Haritayı da görebiliyoruz. Gayet iyi bir bug. Yani yaparsınız, kullanırsınız. Bak mesela hala düşüyorum, bir şey olmadı. Ee, oyunun bazı bölgelerinde bu bug bayağı kullanılıyor. Kısa bir anlatımı vardı zaten bunun. Şimdi diğer bug'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer bug'ımız için bize böyle bir yer lazım. Şu kısımlı. Buradan mesela geliyorsunuz, karakter böyle geçiyor ya. Sürüne sürüne. Bu, bunu sürünmeden yapacağız. Nasıl? Biliyorsunuz ki o oyunda koşarken Q ya da E'ye basarsanız karakter arkasına bakıp koşuyor. Buraya doğru bakıp Q basılı tutarsanız evet, burayı koşarak geçebiliyorsunuz. Mesela oyunda oynuyorsunuz oyunu. Kullanmak istemiyorsunuz. Yani şuradaki zaman kaybını yaşamak istemiyorsunuz. Direkt geçin böyle. Veya böyle. Çok kolay bir yöntemdi bu. Şimdi sıradaki bug'ımıza geçelim. Sıradaki bug, e, düşmanlardan nasıl kolay bir kurtulacağınız, özellikle Chris Walker'da işe yarayan bir bug'ı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an diğer canavardan, yani Chris Walker'dan kurtulma taktiğini göstereceğim size. Gel üstüme benim. Beni görmesi lazım ama. Keşke bir görseydin. Tamam, gelsin üstüme. Beni gör beni. Koşuyorum. Görür müsün? Heh, gördü mesela. Kovalıyor. Siz bunun dibinde çok hızlı C T R L bas çek yaparsanız. Bak, C T R L'ye abanıyorum şu an. Hiçbir şekilde bana gelmiyor şu an. Görüyor musunuz? Görmüyor da ve ben buraya geçtiğim gibi mesela illa gelecek bu bir süre sonra, o farklı bir şey. Mesela bak, müzik bitti. Ne oldu? Ben bundan kaçtım, kurtuldum şu an. Bak gitti. Çok hızlı C T R L bas çek. Bunu e, Trigger'da falan yarıyor mu işe bilmiyorum tabii ki. Mesela gelsin. Koştum. Beni görsün. Gör beni. Heh. Bak. Arada tutabiliyor tabii. Bug'a girebilir. Hah, vurdu mesela.
Bak. Gördün mü? Vuramıyor bana. Ve bir süre sonra olduğu yerde kalıyor. Ben kaçacağım şimdi bundan. Full C T R L'e basacak ama bırakmayacaksınız. Kaçacağımız oda burası. Gir direkt. Kapat kapıyı. Sonra gel. Tak diye de çık. Zaten kırsa bile he, gelemeyecek yani. Kurtuldunuz. Çok kolay bir bug'dır yani bu. O oraya çıkabiliyor muymuş ya? Demek ki çıkabiliyormuş. Bunu ben de bilmiyordum. Ben de yeni gördüm. Tamam, kurtuldum. Bitti şu an. Bu bug da bu kadardı. Evet, şimdi geldik oyunun en zor yapılan bug'una. Ee, Richard Trager var üstte, biliyorsunuz, bu bizim parmaklarla oynayan adam. Yani burayı geçmek istiyorsanız çok kısa bir yöntemi var. Buradaki merdiven geçmeden evvel merdivenin tam ucunda zıplarsanız, evet, bu şeyin üstüne çıkıyorsunuz. Bir daha yapayım. Karakter takıldı şu an. Niye takıldı bu? Evet, tekrardan aynı yere geldim. Az evvel karakter takılmıştı burada, kestim videoyu. Ee, buradan tam merdivenin ucunda zıpladınız ve D'ye basılı tutup buraya çıktınız. Buradan şu kısma geldiniz. Bakın şurası var. Şu direğin üstü. Buraya geldiniz ucuna, tam şu eğimli yerine. Sol zıplayamadım. Tekrar yapayım hemen. Heh, şimdi çıkması bayağı uğraştıracak. Heh, tek de çıktım, tamam. Zıplamıyor ama. Zıplaması gerekiyor oradan. Bu bayağı bir zor, bunu bayağı uğraşabilirsiniz. Mesela Trager sahnesini geçmek istiyorsunuz direkt. Kullanabilirsiniz bunu. Tamam, çıktım. Zıplamıyor ama. Tam biraz daha ucuna gelmek lazım muhtemelen. Şöyle. Niye zıplamıyor? Kaldırıldı mı bu? Heh. Şu eğimli yerden zıplamanız gerekiyormuş. Tam yerinde. Tamam, buraya geldiniz. Buradan şu kısma atladınız. Şu kısımda bak, şurada boru var, görüyorsunuz. Bizim bu boruyu tutturup şunun üstüne zıplamamız gerekiyor. Ve bunu yapmak için oyunun not kısmı veya artık tab kısmı basmanız gerekiyor bu kısma. Yoksa bu bug'ı çok zor yaparsınız. Ee, çok düşük bir ihtimalle zaten şu an ben de yapamayabilirim ama bunu yaptığım bir video var. O videoya video sonundan ulaşabilirsiniz. Son bug'ımız zaten, bunu da göstereceğim. Başka bir işe yarar bug kalmıyor oyunda. Zıpladım. Dondurdum. Heh, şu metalin üstünde kalmam gerekiyordu normalde. Ben buraya görüntüsünü koyarım. Nasıl yaptığımı o diğer videodan alıp. Hatta koyayım şimdi, görün.
Ve evet, şimdi oyundaki son yapılabilecek bug'ı gösteriyorum. Bu bug'ı çoğu yerden görmüşsünüzdür zaten. Oyunun yüzde doksanını direkt böyle bitirebiliyorsunuz. E, oyunun normal başlangıç kısmındasınız. Arabayla indiniz ve buraya geliyorsunuz. Hiç şurayla bir alakanız yok. Ee, burada çıkıntılı bir tane çimenlik var. Veya şurası da olabilir. Şurası muhtemelen. Bakın bir, iki, üç, dört. üç ve dördün arasındaki şu çıkıntı var ya. Şu yerdeki kaldırım çıkıntısından buraya zıplayacağız. Bayağı bir uğraşabilirsiniz buraya. Zor yapması biraz. Şu tam basamağa çıktığı gibi hissiyatı aldığınız gibi zıplama tuşuna basın. Yapayım ben burayı. Ha, mesela zıplamadı. Arada böyle olabiliyor. Heh. Mesela bak, zıpladım. Geldim şu çıkıntıdan buranın çıkıntısına zıpladım. Ve buradan da yaptık bug'ı. Geldik buraya. Şu iki tane çimenlik otluğun arası var ya, şu ara. Buranın en sonuna gelin. Kamerayı açın. Şu kısma doğru koyun kamerayı. Bak tam şu kısma. Cross'unuz da ekrandaki o nokta da şurada olsun. Ve sadece W basılı tutup ileriye doğru zıplayın. Evet, oyun save aldı şu an. Direkt laboratuvar kısmına geldik. Aynen. Evet. Hatta bayağı bir ilerisine gidiyor laboratuvar kısmının. Oyunu direkt bitirmeye speedrun yapanlar bu bug'dan yarar, yararlanabilir. Zaten bunu bayağı kişi kullanıyor. Hatta şurada bir bug var ama bu muhtemelen bayağı bir zor, ben yapamam bunu. Şu an gösterebileceğim bir bug da buydu. Zaten ileri gidiyorsunuz. Walrider falan geliyor işte, kovalıyor sizi. Yani bu kadardı. Göstereceğim son bug da buydu. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Daha çok böyle video, bu tarzda video mesela speedrun atabilirim. Böyle video istiyorsanız yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere. Bye. Bye.